Sizleri tebrik ediyoruz. Tabii sizleri değil, bütün Aladağ camiasını altından yukarıya kadar hepinize başarılar diliyoruz. Baraj maçında da başarılar diliyoruz. Tebrik ediyoruz.
Güzelmiş, evet.
Kupayı alacaksınız. Nice nice kupalara diyoruz.
İnşallah.
Tekrar tebrik ediyorum. Sözü başkana bırakıyorum.
Evet arkadaşlar, biz de federasyonumuz olarak hepinizi tebrik ederiz. Baraj müsabakasında başarılar dileriz. Centilmence bir sezonun sonunda mutlu sona ulaştınız. Bizi yalnız bırakmayan Gençlik Spor İl Müdürümüze, Sayın Cemil Akay kardeşimize, bize ligimize sponsor oldu. Sayın Belediye Başkanımız Hüseyin abimize, hepinize bizi yalnız bırak, bu mutlu günümüze yalnız bırakmadığı için teşekkür ediyorum. Ben sözü kendilerine veriyorum. Onlar da sizlere belki bir şeyler söyler. Başkanım.
Valla öncelikle kulüp başkanına, yöneticilere ve sporcu kardeşlere tebrik ederim. Playoff maçında başarılar dilerim. Hayırlısı olsun diyorum. Tebrikler.
İlk defa böyle bir şey.
Bütün takımı, teknik ekibi, yönetimi, herkesi canı gönülden tebrik ediyorum. Güzel bir başarı, gerçekten güzel sonuç. Baraj maçında da başarılar diliyorum. Ben emeği geçen herkese, işte Cemil Bey'in sponsorluğu, ASKF Başkanımız çok kıymetli katkılar sundular. Belediyemiz, herkese sağ olsunlar. Bütün işte il temsilciliğimiz, emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sporun güzelliği burada. Barış, dostluk, kardeşlik. İnşallah fair play içerisinde sakatlıksız bir baraj maçı diliyorum. Başarılar. Tebrik ederim.
Teşekkür ediyorum. Yıllar sonra da olsa ben de şu çimlere bir ayak bastım. Ben de yıllarca amatör olarak top oynadım. Kulüp başkanlığı yaptık. Sizleri canı gönülden kutluyorum. Zor şartlar altında mücadele ediliyor. Amatörü çok iyi biliyorum. Ama burada hakikaten emeğiniz çok büyük. Başarılarınızın devamını diliyorum. Bizlerin üzerine bir şey düşerse de Sayın Başkanımızla zaten her zaman irtibat kuruyoruz.
Sağ olun.
Sizleri canı gönülden kutluyorum ve öpüyorum.
Kaldırın. Arkadaşlar, çocuklar bir top.
Freedom and love, what he's looking for.